Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Kaldığımız yerden FIFA 23 oynuyoruz. Kariyer modunda Ankaragücü'yle ilerliyoruz. Antrenman günlüğümüz var. Simüle ediyorum hemen hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam etmek adına. Topçularımız çok iyi hazırlandılar. Puan durumu en son 75 puanda kalmıştık. Kayseri'ye gideceğiz deplasmana. Hemen antrenmanları hızlı bir şekilde yapıyorum. Simüle ediyorum. Sizi bekletmiyorum. Normalde kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Maç saati geldi. İç sahadayız. Futbolcularımız hazır. Makeda, Ali. Önemli anlara bakabiliriz. Takım yönetiminde bir değişiklik yapayım isterseniz. Yedeklerden daha çok ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni futbolcuları devreye sokacağım. Risk alacağım. Tamam mı? Çünkü artık burada evet. Osmanoğlu'nu aldım. Burada benim sevdiğim Aslan kaleciyi diğer kaleciyle yer değiştireceğim. Ona şans vermek istiyorum çünkü. Evet, sağ kanat var. Orta saha Çetin'i alabiliriz. Pedrino'yu seviyorum gerçi ama Zahit'i biraz dinlendireceğim. Şimdi bunları aldım. Yedeğe alacağım bir dakika. Gerçek takımın şeyini de bozmak istemiyorum ama bazen böyle güzel ataklar yapmam lazım. Şimdi Pepe'nin yerine koymayayım onu. Bir dakika. Aribi'yi sola koymam lazım. Burada da değil. Ali'nin yerinde mi daha iyi olur? Evet, Ali'nin yerinde daha iyi oldu. Ama Ali'nin yerine tekrar ben neyi koysam acaba? Orta saha Pepe'yi koydum tekrar. Tamam, daha iyi oldu böyle. Geri gidiyorum. Oyun kadro düzenini oluşturdum.
The cameras are fixed to one man. A hat-trick in his last game.
Evet.
Will he prosper once more?
Başlıyoruz.
We'll have the action on EA TV.
Federico Macheda gol silahımız, her zaman söylüyorum. Evet, güzel bir ambiyans. Güzel bir maç olacak.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Süper Lig'de bu hafta Ankaragücü ve Kayseri Spor
I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
oyuncularımız yerlerini alıyor. İşte güzel koreografi Pepe'de.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Seviyoruz Pepe'yi.
Stuart, what are you expecting?
Ama en çok açıkçası Makeda bambaşka.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Kendi sahamızdayız, Ankara'dayız.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Evet. Kayserispor'a da başarılar diliyorum. Umarım güzel maç olur arkadaşlar.
And the lineup for the home side.
Well, it's a 4-3-3 formation with a centre forward and two wingers.
Ve maç başladı.
So it's important that the midfield players give support to the striker whenever the ball goes wide.
Sarı lacivert formamız, çubuklu formayla çıktık saha.
They can't allow him to be isolated.
Kayseri'de biz puanla gelmiştik.
Possession changing hands.
Onlar da bakalım burada ne yapacaklar kendi sahamızda.
Well, the hosts have been playing some
Güzel.
Hang on, Derek, what a chance this
really...
Bravo.
is.
Büyük hata.
Is it going to be? Promising attack, but his timing was off.
Orada hatayı yapmayacaktım. Ama Aribi'ye gol attırmak istemiştim. Offside'a göz göre göre düştüm arkadaşlar. Olsun. Bu kadar kolay gol atmayalım. Biz gene buluruz gol makinemizi.
This attack looks highly promising. To jump in front.
Aribi.
And a goal right off the bat.
Evet. Attıracağım dedim ona.
No wonder they're jumping for joy.
Ona attıracağım dedim. Saçını seviyorum onu ya. At kuyruk Aribi.
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
Bekledi, bekledi, bekledi. Makeda. Çok güzel derinlemesine pas.
That's a clever goal.
Bermuda şeytan üçgeni yaptı. Sol ayağla. İşte Aribi. Goboli Aribi. Uzak Doğu kökenli futbolcumuz golünü buluyor.
1-0 then.
Hop. Aribi. Makeda. Makeda.
Pep.
Güzel pas. İçe doğru. Güzel.
Well, they did have the ball, but not anymore.
Oo, burada kaptırdık. Kayseri geliyor. Kayseri geliyor. Of.
Mario Gavranovic.
Ama defansımız kademede başarılı.
Pep. Teammates available.
Ya çok erken döndüm.
Well, they have the ball once more.
Hareketli bir oyun oldu. Oo, topuk pası. Girdim araya. Hoca faul var orada. Güzel. Sov. Ali Sov.
Well, they've lost the ball.
Ali Sov topu kaptı. Beklediğim performans Ali'den.
Nice looking pass. Options in the centre.
Çok güzel.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Olamaz. Offside. Ben dedim direkt gole gidecek ama tabii.
Offside the decision.
Son adam orada olduğu için evet, offside. Yapacak bir şey yok. Kayseri için şanssız bir durum.
Çetin.
Oo, çok iyi geçti. Yürü Ali Sov.
A bit of running room now on the wing.
Ali Sov. Ali Sov. Ali Sov tekrar çalıma gitti.
It's a perfect challenge.
Ali Sov. Olmadı Ali Sov.
Thiam.
Yapamadın. Islık aldı. Ama güzel renk katıyor topuyla, oynamasıyla, futboluyla. Makeda. Makeda. Makeda geliyor.
Promising attack this.
Makeda. Oo, ilk adamı geçtim ama ikinci adamda olmadı.
Making sure nothing came of it.
Tekrar Makeda.
Can he finish?
Makeda. Of.
And keeping it out.
O kaçar mı ya? Çok güzel geldim aslında ama Tolga Ciğerci'ye köşe vuruşu kullanacak. Evet, topun başındayız. Tolga Ciğerci. Hop.
Over it comes. Struggling to get it away.
Orta. Bekle. Buradan güzel vuruşları var.
Giving it a try. Oh, really commanding goalkeeping.
Kaçar mı ya?
And increasing the pressure. Another corner it is.
Evet. Yanında Taylan Antalyalı. Hocanız ben. Taktik veriyorum. Tolga Ciğerci.
And over it comes.
Çok güzel yere attı.
Not away completely.
Güzel.
Really vital interception here.
Ama defans başarılı burada.
Not a huge chunk of added time.
İlk yarının bitmesine saniyeler var.
1 minute.
Derken
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
ilk yarı bitti. Gerekli değişiklikleri yapacağım gene.
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point.
Bir gol, bir deneme arayı bilen.
Evet. Alisov'u alacağım buradan. Normal Ali'yi koydum yerine. Ali çıktı. Ali geldi. Çetin'i alıp santrafor koyacağım aslında. Tamam, orada iş yapmaz diye gösteriyor ama ben onu zaten ileriye doğru koşturacağım için problem yok.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
Bazı topçuları altyapıdan yaşı tutmadığı için ana kadroya alamadım arkadaşlar. Yoksa transferlerim var yani. Güzel altyapıdan çıkardıklarım da var.
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Kendi futbolumuzu.
Oh, managing to beat him.
Oo, çok iyi geldi.
Takes it on!
Of!
And he did so well to move across and deal with the danger.
Kalecimiz başarılı. Emrah. Taraftarımız ayakta. 1-0 riskli. Bir gol atarsak belki kendi evimize daha rahat edeceğiz arkadaşlar.
And there's the delivery.
Hop. Uf!
Oh, a moment of pure class! Had to catch it perfectly, and didn't he just?
1-1. 1-1. Çok güzel attılar arkadaşlar. Bu golü izlememiz lazım. Bu golü izleyelim.
Well, let's look at this again. It's a decent delivery into the box, and then the finish is fairly simple in the end.
Göğsünü aldı.
That's a good goal.
Gerçekten kaleci ayağını koymuş ama beklemediği bir açı aslında, önünde de futbolcu olduğu için tebrik ediyoruz Kayseri'yi.
So back underway following the equaliser.
Biz de gerekeni yapmamız lazım artık. Skor dengesini bozacağız. Aribi. Aribi yapma.
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
Güzel. Hatasını telafi etti.
It's finally been confirmed, Stuart.
Makeda döndü. Makeda atmadı. Makeda çünkü kendi daha
Well, what a bargain this.
Oh, hang on, Stuart, it's a chance.
teknik. Makeda içe doğru. Makeda. Makeda vuramadı.
Oh, crucial tackle, brilliant.
Makeda.
And collected tidily.
Uf.
He had plenty to think about.
Olmadı. Olmadı. Atamadık.
Getting forward.
Sensin be. Yürü be. Of.
And simple for the keeper.
62. 62. Dakika 62. Atmamız lazım. Yükleneceğiz. Haydi Aribi.
And players waiting in the centre.
Brilliantly blocked.
Önünde olmasa göstere göstere alacaktım.
That's what you call defending from the front. Possibilities here.
Haydi Aribi.
Big chance.
Aribi! İşte bu be.
And a goal to re-establish their advantage.
2-1. İkinci golü de Aribi atıyor.
Just look at the celebrations.
Çok güzel yerde durdu. Tebrik ediyorum. Dakika 69.
Well, let's take another look, and you have to say the defending is so poor.
Taraftar çıldırdı. Aribi offside yok.
That's far too easy. The keeper had no chance there.
Sol ayağıyla müthiş. Aribi attı. İşte izliyorsunuz golü. Aribi. İşte sahnelerde ben. Teknik direktör.
What a big moment in the dying embers.
Aribi müthişsin.
Will it prove decisive here?
Bugün Aribi harikalar yarattı. Bazen ooo, arkadan müdahale.
This could pose problems for the defenders. The ball counts for naught.
Aribi sakatlandı. Aribi sakatlandı. Hoca, sağlık görevlileri.
That's very effective. Good. He's in here.
Aribi sakat.
And the flag was up in good time.
Aribi değiştireceğiz.
It's offside.
Well, he should have realised that was going to be offside. That's a poor decision to play that pass.
Hoca, Aribi arkadan müdahale.
So making the substitution now.
İki golün sahibi Aribi sakatlandı. Değişiklikler üst üste. Jesse oyuna giriyor. Büyük alkış aldı. İki golü de kaydetti. Dakika 75. Jesse. Jesse.
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Sakatlık geçirdi Aribi. Umarım ciddi bir şey yoktur. Çünkü güzel işler başardı. Çok güzel.
And he saw the situation developing.
Orta sahada bir sıkıntı var arkadaşlar.
Down by a goal. This could be their final opportunity to snatch something.
Siz de gördünüz. Güzel.
Now can they counter clinically?
İyi çıktık. İyi çıktık ama orada bir anlaşmazlık oldu gene.
But the danger averted for now.
Offside'a düşer mi düşmez mi diye salayım salmayayım dedim.
Aka.
Keşke daha uzağa önce atsaydım. Ali.
And just 5 minutes remaining.
Ali. Hızlı koşar Ali. Ali. Ali bırakma Ali.
And plenty of room in the wide area.
Ali. Ali yapma Ali. Orta yaptım ama dibine dalamadı Ali. Güzel. Jesse. Makeda.
Good work to win the ball back high up the pitch.
Oo, müdahaleye bakar mısınız? Direkt daldı adam. Direkt.
The referee blows for full time.
Hakem maçı bitirdi.
It ends at a victory for the home team.
Sevinen taraf biziz.
No complaints from the fans here.
Aribi 2 golü attıktan sonra ciddi bir sakatlık geçirmedi umarım.
Well, Derek, it was very competitive. Chances at both ends, but I feel they were the better team and they deserved their victory.
Oyundan ayrılmak zorunda kaldı. Arkadan bir müdahale aldı arkadaşlar. Kendi sahamızda Kasımpaşa'yı 2-1, işte sahnelerde Aribi.
Well, this man has given us plenty of reasons to dwell on his performance, hasn't he, Stuart?
Kötü bir şey yok.
Well, what more could you ask for?
Arkadaşlarına sarılıyor.
His build-up play was clever. His Movement was dynamic and he scored a couple of goals.
Bugünün yıldızı Aribi oldu.
What a player he is.
2-1 dakika 12-69 golleri Aribi'den. Bertolacci <laughs> söyleyemedim. Bertolacci de Kasımpaşa'nın golünü attı.
This attack looks highly promising.
Evet. Dakika 12 Aribi sol ayağının içiyle
To jump in front. And a goal right off the bat. No wonder they're jumping for joy.
topu ağlara yolluyor. Dakika 40.
Can he finish? And keeping it out.
Makeda çok güzel vurdu. Bir o kadar güzellikte de kaleci o topu dışarı attı. Evet.
Takes it on.
Kasımpaşa'nın müthiş golü
And he did so well to move across and deal with the danger.
olacak birazdan. Ama bu değil, pardon, ben de. Şimdi olacak. Göğsünden yumuşatacak.
And there's the delivery.
Burada kalecimizin önü baya bir kalabalıktı.
Oh, a moment of pure class!
Ayağıyla diziyle ulaşmaya çalıştı ama maalesef istediği gibi tutamadı topu.
Had to catch it perfectly, and didn't he just? That's what you call defending from the front.
Tehlikeli anlardı. Aribi
Possibilities here. Big chance.
çıktı sahnelere.
And a goal to re-establish their advantage.
Kaleci neredeyse onu da yakalıyormuş.
Just look at the celebrations.
Çok güzel, şık hareketler Ankaragücü'nden. Burada bir müdahale var ama hakem hiçbir şey demiyor. Maç sonu röportajımızı da yapalım. Fenerbahçe ile Alanyaspor 2-1 kalmış. Trabzonspor 2-1 yenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere basın mensupları benden birer açıklama bekliyor.
Just a moment of your time.
Biz de bu açıklamayı yapacağız. Aribi bugün attığı iki golle takımın kahramanı olduğunu gösterdi. Nasıl yorumluyorsunuz? Aribi benim için gerçekten muazzam bir oyuncu. Etkileyici oynadı Aribi. Bu performansından dolayı Aribi gerçekten tebrik ediyorum. Bugünkü performansı gerçekten göz kamaştırdı. Ankaragücü Süper Lig maçlarında yenilgi yüzü görmemeye başladı. Seri her türlü devam ediyor. Gereken niteliklere sahibiz. Kadromuz güzel. Önümüzdeki maçlara en az beraberlikle çıkabiliriz ama seriye devam edeceğiz. İkinci yarıda attığınız golle skoru belirlediniz ve zorlu bir galibiyet aldınız. Farkı açmamız gerekiyordu dedim ben. Çünkü futbolcularımız daha iyi olabilir. Son golümüzün ardından tuttuk ve birbirimize kenetlendik.
Thank you for your time.
Teşekkürler. Başka bir soru sormayacağım diyor. Basın mensubu arkadaşım, muhabirimiz. Son olarak kupa maçı olacakmış. Bir sonraki maçımız bizim arkadaşlar.
Çeyrek final maçında Türkiye Kupası maçı var. Ankaragücü Trabzon 2-1 yenmiştik. Şimdi ise Ümraniyespor Ankaragücü yarı finale oynayacağım. Bir sonraki maçta. Arkadaşlar umarım sizler için güzeldir bu video. Eğlenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı, like'larınızı mutlaka yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.